Arkadaşlar M K A malzemelerinden selamlar. Bugün sizlere yeni gelen dükkanımıza ARMSAN Penoma'nın çeşitlerini tanıtacağız. M K A malzemeleri yaklaşık iki bin on dörtten beri Armsan'ın e, İstanbul Anadolu yetkili bayilerinden bir tanesi. ARMSAN silah sanayi seviyoruz. Sorunsuz tüfekler yapıyorlar. Bugün sizlere Armsan'ın gazlı sistem Penoma modelinin e, lamine ağaç argentum granite diye geçen e, tüfeğinin kurulumunu yapacağız. Üstündeki ağaçtır lamine. Boyası e, gri bir şekilde boyanmış. Şöyle tüfeği toplayalım, ondan sonra özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Tüfek plastik çanta içerisinde geliyor arkadaşlar. Tüfeklerimiz iki artı bir takozlu, dört artı bir mermi kapasitesine sahip. dört artı bir, beş artı bir. ARMSAN Penoma Lamine Granite diye geçiyor bu modelin ismi. Lamine ağaç, granit boya. Yine burada ARMSAN Penoma, az önce açtım, Military. Armsan'ın Penoma'sının bronz kasası, ahşapı, sentetiği. Arkadaşlar tüfeğimiz başta söylediğim gibi gazlı sistem çalışma sistemine sahip. on iki kalibre, yetmiş bir namlu, altmış bir veya altmış altı namlu seçenekleri. Bu tüfeğimiz dört artı bir, beş adet fişek alıyor. Tüfeğimiz e, güzel bir avcı tüfeğidir. Domuz, uçar av, uçar kaçar avlarda etkili bir tüfektir. Penoma'nın en büyük özelliği kardeşim mekanizması çalışıyor. Şıkır şıkır bir tüfek yani. Gramaj fark etmiyor. Düşük gramajlar, yüksek gramajlarda çalışıyor. Yine tüfeğimizin bir özelliği mekanizma daki mekanizmada fişek olduğu zaman şarjör yatağındaki fişekleri kilitlemeye yarayan bir cat off dediğimiz bir malzemesi, malzemesi olan bir tuşu var. Cat off tuşu. Yani cat off tuşunu kapattığınız zaman mekanizmadaki, namludaki fişeği alıp cebinizden fişek koyabilirsiniz. Fişek yatağındaki fişekleri yenileme esnasında mekanizmaya sürmez. Bu granit modeli. Şurada military modelini de gösterelim. Bu da sentetik military modeli. Siyah dipçik el kundağı, askeri yeşil. Gayet güzel bir model. Sonra Penoma'nın burada şöyle gösterelim arkadaşlar. Argentum dediğimiz parlak kasa. Yine çok güzel bir modeli. Bunlar ahşap değildir. Yine burada Penoma'nın sentetik modeli var.
Pardon, bu Aura modeli, bu Argentum modeli olması lazım. Penoma'nın altı yüz on ikileri, Penoma'nın altı yüz on iki onuncu yıl dediğimiz modeli, Penoma'nın bronzu, Paragon'un Sıla, Penoma'nın Sıla, birçok modeliyle Armsan e, taktik modelleri, şarjörlü modelleri hepsi M K stoklarında mevcut. Armsan almayı düşünen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyoruz. Burada yüzlerce marka var. Her birini böyle ısrarla tavsiye etmiyorum ama Armsan'ı ben gerçekten beğenerek satıyorum. Ee, herhangi bir geri dönüşte sıkıntı yaşamıyoruz. Müşteriler memnun kalıyor. Bunların ekstra bir özelliği var. Bunların içinde yedek piston var. Ağır gramajlarda kullanabileceğiniz ekstra ikinci bir piston var. Onu söylemeyi unuttuk. Onu da söyleyelim. Kutular içlerinde beşli mobil şoku çıkıyor. Askayış çıkıyor. M K'a bekliyoruz arkadaşlar. Videoları beğenin. Kanalımıza abone olun. Kanalımız biraz büyüsün. Şöyle kırk bin elli bin aboneye görelim bir. yirmi bir binlerde takıldık. Teşekkürler.